Erdoğan'a.
Erdoğan. Tabii ki İmamoğlu'na veririm.
Erdoğan. Onun olacağını düşünüyorum. Onu destekliyorum.
İmamoğlu'na veririm. Ya şu ankinden daha beter olacağız ya da direkt böyle olacağız.
Tayyip Erdoğan.
Kesinlikle Erdoğan'a veririm. İmamoğlu İstanbul'a yaptıkları belli. Yani Türkiye'ye faydası olacağını düşünmüyorum. Erdoğan yirmi senedir tabii Türkiye'de ama İmamoğlu gibi bir rakip olursa kesinlikle Erdoğan derim.
İmamoğlu tabii ki. O yeni bir yüz. Değişiklik olsun yeter yirmi yıl.
Erdoğan'a veririm. İmamoğlu'nun yapacağına inanmıyorum. İmamoğlu'nun başaracağına inanmıyorum. İmamoğlu başa gelse ne yapabilir ki? Yani şu an İstanbul'un hali ortada. İmamoğlu'nun bir şey yapacağını pek sanmıyorum.
Tek kelimeyle Erdoğan'a veriyorum.
İmamoğlu'na tabii ki. Yeni bir yönetici lazım.
Erdoğan. Erdoğan'ın yaptıkları ortada. Tecrübe bir kere İmamoğlu'ndan ileri.
Erdoğan'a veririm. Çünkü pek bir şey yapmadı İstanbul'da.
İmamoğlu'na bir zerre kadar şöyle oy vermem lan. Zerre kadar. Erdoğan. Adam gibi adama Erdoğan. Şimdiye kadar yapılanları milletin gözü görmüyor mu? Hangi bir zaman bu C H P'den fayda geldi?
Recep Tayyip Erdoğan iki bin iki yılından beridir bu ülkeyi gayet iyi bir şekilde yönettiği için.
Erdoğan'a veririm. Oldu olsa hep sağ görüşlü bir insanım. Halbuki Erdoğan'a ben hiç oy vermedim aslında. Ben M H P'ye vereceğim. O da onlar ittifak halinde olduğu için AK Parti'ye vermiş olacağım otomatikman.
Tabii ki İmamoğlu. İdealistlerimizin adamı. Çünkü dürüstlüğüne inanıyoruz. Bizden biri olduğuna inanıyoruz.
Cumhur Erdoğan tabii ki. Lider adam. Çok güzel insan. Yapılanları unutmayalım, eskiye dönmeyelim.
Tabii ki Erdoğan. Silme götürür.
Tabii ki İmamoğlu. Güvence kalmadı Erdoğan'a.
Öyle düşünme yani. Erdoğan her zaman arkasındayız.
ben Kesinlikle, ben kesinlikle güvenmiyorum. O yüzden İmamoğlu diyorum.
Sonuna kadar güveniyorum. Her zaman Erdoğan.
Erdoğan. Onu seçiyorum, onu tutuyorum. iki bin yirmi üçe kadar devam.
İmamoğlu'na. yüz tane oyum olsa bir tanesini vermem. Sevmediğim için vermem.
Erdoğan'a veririm. Yaptıkları ortada. yirmi senedir şehir hastaneleri, Marmaray, otoyollar.
İmamoğlu. Tayyip Erdoğan'ın yaptığı büyük yanlışlar var. Denemekte fayda var. Ben şimdi ön yargılı olmam. Denemeden hiçbir şey konuşmam ben.
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan'a oy verirdik. Çünkü insanımız nankör. Herkesin cebi doluyken yok diyor. Niye? Çünkü hep yukarıya bakıyorlar. Hep daha fazlasını istiyorlar. Ve bu böyle devam ederse bence büyük bir sıkıntı olacak. Tabii ki hataları var. Tabii ki uğraşıyorlar. Yanlışları da olacak. Olmak da zorunda. Bir evli insan evinde zor geçinirken, evine zor sahip çıkarken o adam milyonlara sahip çıkıyor. Bence destek olmak lazım muhalefet olmaktansa. Oyum kesinlikle Recep Tayyip Erdoğan'a.
Kesinlikle İmamoğlu'na veririm oyumu. A K P'nin, daha doğrusu Recep Tayyip Erdoğan'ın dürüstlüğüne asla ve asla inanmıyorum.
Erdoğan'a. İmamoğlu yalancı çünkü. Erdoğan iki bin ikiden hatta doksan dörtten bu yana ülke için her türlü çalışma yapmıştır. iki bin yirmi üçte de Erdoğan, iki bin yirmi dokuzda da Erdoğan, iki bin elli birde de Erdoğan.
Erdoğan'a yirmi yıldır iktidarda ve yaptıklarıyla yapamadıkları arasında kıyasladığım zaman Erdoğan'a veririm. İmamoğlu daha yeni olduğu için şu an herhangi bir şeysi illaki vardır yaptıkları ama ben tersten okurum her zaman. Onun için Erdoğan tercihimdir.
İmamoğlu'na verirdim. Bence yeni gelecek Birilerinin bence daha iyi olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız şu andaki liderlerin içerisinde gördüğüm kadarıyla dış devletlerde Türkiye'nin kredisini yükseltecek başka adam yok. Ha belki bana kızacaklar. Ben sekiz kardeşim. sekiz kardeşe babam ayrımlık yaparsa ben o babama baba demem. Ama sekimizi de tutar, evimizi güçlendirir, bizi aile olarak daha çok yükseltirse işte o benim babam, atam, o benim gurur duyacağım insandır.
Erdoğan'a veririm tabii ki. Erdoğan on dokuz yıldır, yirmi yıldır Türkiye'ye birbirinden güzel, birbirinden büyük hizmetler yapıyor. Şu an ekonomi üzerinden Erdoğan'ın üzerinde oyun oynamaya çalışıyorlar. on beş Temmuz'da başaramadıklarını şu an ekonomi üzerinden başarmaya çalışıyorlar. Erdoğan'ı karalamaya çalışıyorlar. Ama bunu başaramayacaklar Allah'ın izniyle. Çünkü artık herkes uyandı.
İkisinin de yapmış olduğu hizmete bakarım. Burada önemli olan parti değil, hizmet. Şu anda tereddütteyim ama yüzde doksan ihtimallerle İmamoğlu.
Tabii ki reisi seçerim. Başka kimi seçeceğim yani? Ki alıp düzlüğe çıkartan, karanlıkta aydınlığa çıkartan, P K K ile saldırdılar, gezi olaylarla saldırdılar, FETÖ saldırdı ve şu anda ekonomiyle saldırıyor. Ama yine başaramayacaklar. Allah'ın izniyle yine Erdoğan o Balkan konuşmasını yapacak.
Erdoğan dünya lideri. Türkiye'de bırak, dünyada tek Erdoğan.
iki bin yirmi üçte Erdoğan'a veririm. Hiçbir siyasi lider böyle liderlik sıfatı taşımıyor. Liderlik sıfatı onda var. En iyisini de o yap. Ben de artı solcu adamım ama ona veririm ben.
Cumhurbaşkanlığı için tabii ki Erdoğan. İmamoğlu bana o güveni pek de vermiyor. Güvenemiyorum, inanamıyorum. Ne dediler mesela Kılıçdaroğlu seçimlerde dedi ki biz dedi namus sözü veriyoruz dedi. Bizim seçildiğimiz belediyelerde işçi işten atılmayacak dedi. Peki bir dünya işçi çıkarıldı. Ne oldu o sözler? Bize söz verdiği zaman biz, ben işçiyim. Ben işçi olarak konuşuyorum. Söz verildiği zaman söz yerine gelmesi lazım. O sözlerin yerine getirilmesi lazım.
Onlar yalan söylüyorlar ya, ona inanmayız ki. Tayyip'e veririz tabii. AK Parti. Belediyeden emekliyim. Eski şeyleri çok iyi biliyorum ben. bin dokuz yüz iki binleri, doksan sekizleri çok iyi biliyorum ben.
O bir vaka vaka. Bu milletin başına gelmiş bir en büyük bir vaka. Cumhuriyet Halk Partisi'ne de vaka. Orada vatansever halkçılar var. Onlar için de bir vaka. Eğer vatansever Cumhuriyet Halk Partili kardeşlerimiz gerçekten partilerine değer veriyorsa ne yapsın yapsınlar. O yapışmış olan var ya, yapışmış sandalyesinden bir an önce onu nasıl ederlerse etsinler kaldırsınlar onu. Bugünkü söylediğini ertesi gün unutan bir insan o. Artık ben onu seyrediyorum, komedi seyretmiyorum ha. Komedi seyretmeye gerek yok. Kılıçdaroğlu'nu seyretsinler, en büyük bir komedidir. Bugün söylediğini yarın inkar eden veya da bugün söylediğini yarın unutan bir insan. Cumhuriyet Halk Partisi'ne en çok bu yerin dibine sokan o genel başkanları. Ana muhalefet partisi eğer ki güçlü olarak olsa bu hükümet daha başka, daha güzel şeyler yapacaktır. Ama nerede? Parçalanan parçalana, parçalanan parçalanana.
Kesinlikle Erdoğan'a veririm. İmamoğlu geldi, her şey güzel olacak dedi ama hiçbir şey güzel olmadı. Pandemide özellikle otobüsler geriye alındı. İnsanlar birbirleriyle akraba oldu. Erdoğan derim çünkü Benim babam Alzheimer hastasıydı, halam Alzheimer hastasıydı. İkisine birden bakıyordum. Evde engelli kardeşim var, ona bakıyordum. Ona bakıyordum ama ben kendi gücümle. Biliyorsunuz o zamanlar sigortaya gidiyorduk, bir kuyruğa gidiyorduk, bir ilaç kuyruğuna giriyorduk. E şimdi ne oluyor? Anama ben bakmak mecburiyetindeyim, babama bakmak mecburiyetindeyim ama bir de artı para alıyorum ondan. Bunu hiçbir hükümet yapmadı. Ben anneme bakmak zorundayım, İslamen de bakmak zorundayım. Şu an engelli kardeşim var evde. Ya bu insanlar böyle Erdoğan'ı kötülüyor ama yaşlılarımızın da böyle midesi bulanıyor, uzaklara gidemiyor. Şimdi şuradan Pendik oldu on dakika. Yaptıklarını kullanmasınlar. Her şeyi yapıyorlar, kullanıyorlar ama Erdoğan başa gelince Erdoğan'dan niye bütün herkes korkuyor? Bütün dünya korkuyor ya. Başında eğiliyorlar. Neden? Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin torunu. Onu temsil ediyor. Biz vatanımızı gerçekten de hiçbir kuruşa da yedirmeyiz. İmamoğlu keşke soyadına layık olsa, her şey güzel olsa. Bizim derdimiz C H P şu bu değil, insanlık. Ama millete hiç iyi davranmıyorlar.
Erdoğan'a veririm. Bizim geçmişimiz yıllar önce nenem dedemden ben çok duymuştum. Eskileri anlatınca biz tekrar Erdoğan'ı düşünüyoruz. Çünkü eskiler çok iyi bilirler. Biz de eskileri dinlediğimiz için geleceğimiz de geçmişimiz gibi olabilir. Geçmişimiz de geleceğimiz için olmaması için tekrar oyumuz Erdoğan'adır inşallah.
Erdoğan'a yirmi senedir Türkiye'ye güzel bir şey sağladığı için.
Gerçi bizim Cumhurbaşkanımız güzel bir şey de emeklilere de bir asgari ücreti bir halletse.
Yine Erdoğan, başka birisi olsa ona verilir oy. Ben yurt dışında yaşıyorum. Bak buraya tatile geldim. Her şey çok güzel. Ondan başkası zaten yok bu memlekette. Her zaman Erdoğan derim. Başka iyi birisi gelene kadar da o. Erdoğan da yaşlandı artık. Kendine yeni birini bulması lazım artık yanına. Onu başa geçirmesi lazım.
Vallahi şu anda inan ki kararsızım. Kesin bir karar vermiş değilim.
Büyük bir ihtimal hiçbirisine vermem. Türkiye'deki siyasetinin dürüst olmadığı kanaatindeyim. Türkiye'deki her kimsenin tarafında olursa olsun kendi tayfalarında çalıştıkları konusunda fikrim var. Gidişatın da her iki yönde de değişmeyeceği inancındayım.